Senin manuel ayrı bir araba ve adayın aracı olsun diye gösteriyor. Adayın olduğu bilsinler. Yani benim arabam değil. Ayrı bir <laughs> araba olduğu için de bunları yapıyoruz yani. Bazen diyorlar lan bu adam niye ayağını gösteriyor? <laughs> O konuda çok eleştirenler de oldu Kadir beni. Şey dediler.
Hı hı.
Ayakkabın çok eski, kendine ayakkabı al falan. <laughs> Ya ben ayakkabımı çekmiyorum ki. Ya burada pedal yok, onu çekiyorum.
Doğru.
Şimdi tabii latife yaptık böyle girerken. Çok latife falan. <laughs> Hani böyle çok az önce sana bir şey söyledim ya.
Hı hı.
Oradan sonra da biraz anlatalım dedim bunu. Böyle ufkumu açıyor. Soran öğrenci, merak eden öğrenci. Çok keyifliydi yani ders. Şimdi biz seninle ders yapmıştık geçen hafta.
Doğru.
Hatta sen dedin ki hoca ben işte bu hafta boyunca her gün çıktım. Yani en az 2 saat, 1,5 saat, 1 saat çıktım dedin değil mi?
2 saat her gün. Doğru. Aha, aynen.
Süper abi, ben de sana ne dedim? Dersten daha verimli olur bu işler.
Doğru.
Daha, hatta bugün bana dedin ki hoca nasıl? Süper. Üçüncü buluşmamız seninle bu.
Doğru. 3.
Öyle değil mi? Üçüncü defa kullanıyoruz. Üsküdar'da oturuyorsun ve karmaşık yerler orası, eski yapıların, eski yolların.
Doğru. Dar sokaklar.
Yolun eskiliğinden bahsetmiyorum zaten. Evet, yolun ebatlarından vesaire, ne kadar dar olduğundan, park alanlarının sıkıntısından işte.
Çok dar.
Ama çok iyi, çok iyi bir durumdasın. Bunu aslında ders kadar yaptığın o iki tane cumartesi ve pazar dersi kadar hafta içi 5 gün boyunca yaptığın o tekrar çok daha kıymetli.
Doğru.
Hatta sana bir örnek vermiştim hatırlarsan. Sen sınıfta ilkokulda hoca sana sınıftayken 5-6 tane A yazdırır sayfaya, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ama sen eve geldiğinde bütün sayfayı doldurursun. Bu ödevdir.
Tekrar. Doğru.
Bu sana aslında daha faydalı olandır. Çünkü hocanın sana yapmış olduğu şey burada, yani o harfi doğru öğretebilmek ve kolay nasıl yapılır? Yapabilmeyi öğretiyor sana.
Pratik.
Bunu otonom sürecinde yani nasıl anlatayım? Psikomotor beceri haline getirmesi gereken kişi sensin.
Doğru. Bizim pratiğimizle.
Nasıl? Tekrar. Aynen pratik dediğimiz tekrar ederek bunu psikomotor beceri haline getiriyorsun.
Doğru. Hı hı.
Asıl konuya oradan başlamıştık ya. Neyden bahsetmiştik de sana bir video açalım, bunu insanlara da anlatalım dedik. Az önce şurada tam inerken. Sen bunu yapabiliyorsun diye insanlar seni işe alıyor dedim değil mi?
Doğru.
Başka insanlar da iş teklif ediyor. Sadece işte X bir yerde çalışıyorsun, bilgisayar mühendisisin değil mi?
Hı hı. Doğru.
Ama sen bu işi her yerde yapabilirsin.
Doğru.
Bu işin sana bu belge veriliyor ama Türkiye'de ehliyet Çok önemli bu söyleyeceğim şey. Şimdi ehliyet sınavınız var değil mi? Sınava giriyorsun.
Hı hı.
Şimdi yazılı sınavın soruları önceden çıkmıyor.
Hı hı.
Sana demiyorlar şu soru çıkacak diye.
Doğru.
Ama direksiyon sınavının soruları ne çıkacağı çok önceden belli.
Doğru.
Nerede park yapacaksın, nasıl park yapacaksın, nerede geri yapacaksın.
Yönlendiriyorlar.
Ha, yapmayı öğrenmen lazım tabii de. Ne bileyim nerede dönüş yapacaksın, nerede sinyal vereceksin artık ezberliyorsun.
Doğru.
Soruların cevapları eline veriliyor direksiyon sınavında.
Hata yap.
Dan önce eğitimini yapıyorsun bir de iyice çalışıyorsun ona. Sonra sınavda ezber bir şekilde bir güzergah içerisinde bu işi yapıyorsun. Kıymeti nerede? Avrupalı bunu nasıl yapıyor? Ben Avrupalı özentisi ya da Avrupa'yı öven bir adam değilim abi. O tarz bir insan değilim. Ben Türk'üm, bu ülkenin evladıyım. Ama doğru yapılan bir iş varsa da bunu işaret etmek lazım. Avrupalı sana nerede sınav yapacağını söylemiyor. Seni alıyor. X spontane bir alanda. Yani spontane bir sınav yapıyorsun 40 dakika boyunca.
Hı hı.
Tabii örnek veriyorum, biz şu an Erenköy tarafındayız. Kozyatağı'na doğru giriyor yol vesaire. Çıkıyor burada adam. Sana 40 dakika boyunca bu trafikte araba kullandırtıyor. Sınav belli ama soruları belli değil.
Doğru. Ne çıkacağı çıkıp çıkmayacağı belli değil.
Evet, üniversite sınavından önce sana sınav sorularını veriyorlar mı? Şu sorulacak, şu yapılacak falan diye.
Yo.
Ama direksiyon sınavında neden bu var Türkiye'de? Bir güzergah içerisinde. Bak yeni bir bakış açısı getireceğimi düşünüyorum bununla. Ama kimse önemsemiyor maalesef Türkiye'de bunu.
Hı hı.
Bu dillendirildi ama ben neden böyle olması gerekir bunu daha açıklayıcı bir şekilde, hani daha derinlemesine anlatmak istiyorum. Yani arkadaşım bu sınavların, bu eğitimlerin küçük bir güzergahta, basit bir güzergahta ya da bilinen bir güzergahta yapılmaması lazım. Çünkü eğitimin ve sınavın yapıldığı yer gerçek trafiği yansıtmıyor.
Doğru.
%10 değil %5 bile yansıtmıyor. O yaptığınız şeyler. Sonra da ehliyet aldıktan sonra diyorsunuz ki ben araba kullanamıyorum. Bu sana özel bir şey anlatmıyorum.
Doğru. Genel bir durum.
Genel bu. Ben gördüğümü söylüyorum bu arada. Ben gözlemci bir insanım. Türkiye'de ehliyet alabilip, sıfırdan ehliyet alabilip bu tarz trafiklerde özellikle bırak diğer daha sığ, daha taşra yerlerde bile kullanamıyor insanlar ki böyle trafiklerde kullanamıyor araba maalesef.
Doğru.
Sonra diyor ki benim ehliyetim var ama araba kullanamıyorum. Ya ehliyet ehil kişi demek. Konu hakkında artık ehliyeti olan kişi ehil. Bu işi yapabilirlik belgesi almış insan demek. Avrupalı ne diyor? Sen eğer yeteri eğitim aldıysan spontane olur sınav. Her yerde aynı şeyi yapabilirsin.
Doğru.
Bilmeyeceksin diyor nerede sınav olduğunu, nasıl sınav olduğunu.
Doğru.
Bizim parkurumuz, konuşmuştuk onu. Nasıl? Çocuk havuzunda, değil mi? Örnek böyleydi. Çocuk havuzunda size yüzme sertifikası veriyorlar. Sana, hem de yetişkin birine.
Yüzebilirsin diyor.
Ama sana o belge verildikten sonra seni Karadeniz'in azgın sularına ya da okyanus sularına salıyorlar. Buyur.
Doğru. Kalıyorlar mesela.
Karşılaşmadığın şeylerle karşılaşıyorsun. Dar bir sokakta bir arabayla karşılaştın mı sen sınavda? Nasıl geri gideceğini biliyor musun? Nasıl geri gidip gerekirse yana, oradaki boşluğa nasıl yanaşacağını biliyor musun? Hayır.
Yok.
Ne oldu abi? Ben yeniyim. Ehliyet demek, ehliyeti aldığında o işi kesinlikle artık yapabiliyor anlamında kullanılması gerekir. Bak aynı çabuklukta değil ama aynı işlemi yapabiliyor anlamında.
Doğru.
Tamam, benden 30 saniye sonra yaparsın ama aynı şeyi yapabiliyor olman lazım. Bu çabukluğu da tekrarla, pratikle kazanırsın. Çabukluğu.
Hı hı.
Ama bu işi yapabiliyor olma bilgisini muhakkak ehliyetten önce almış olmalısın. Ne yapacağını. Elbette ki sen şu arkadaştan 3 saniye sonra kalkabilirsin. Çok da güzel bir şey yapmışsın. Ben istemiştim. Acemiyim yazdım. Kaç tane korna yedim? Doğrusu ne olursa ne olur. Kesmeyeceğim. İstediğini söyleyebilirsin. Ne olur.
Yani bir tane iki tanedir herhalde.
En fazla.
Doğru.
Ve biz yaklaşık 2 saattir araba kullanıyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Yaklaşık değil, 2 saattir. Ondan beri araba kullanıyoruz.
2 saattir. Aynen öyle.
Ha, bizim şurada başlattığımız gibi başlamadı. Biz nerelerde kullandık yani.
Tabii tabii.
Rampada kaldık, dar sokakta kaldık, araba geldi, minibüs geldi hatta karşından.
Tabii. Hiç herkes anlayışlı. Herkes çok anlayışlı.
Değil mi? Geride gittin vesaire. Ben şey için söylemiyorum. Bu senin becerin bu arada. Ya da senin çaban. Beceri demeyeyim. Ben çok beceri olarak bakmıyorum buna. Psikomotor beceri diyorum.
Doğru.
Tekrar etmişsin ne güzel hafta içi. Bol bol. Bizi Karadeniz'in azgın sularına atıyorlar. Ya abi benim aldığım eğitim ve yaptığım sınav ne ki? Nerede kullanayım? Ben o yüzden şurada kullanmaya çalışan arkadaşları en masum olarak görüyorum. O yüzden o yazıyı yazın, insanlar gerekçeyi bilsin. En azından şu insanlar size yardımcı olsun diyorum. Şunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Biz enteresan bir şekilde aşağılık kompleksiyle hareket ediyoruz. Bir, aşağılık kompleksi ne onu söyleyeceğim. Ya acemiyim ben ya işte yazmasam mı? Ya abi yaz, bilsinler. Yeni başladın. Herkes bu işe buradan başladı.
Bir zararı yok.
Buradan başladı. Herkes sıfırdan başladı.
Aynen doğru.
İki, bir de çok daha yanlış. Hatta sen de teyit ettin bunu.
Hı hı.
Eğer böyle bir yazı yapıştırırsan seni sıkıştırırlar.
Diyenler oldu.
Bütün kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum. Yani hocalığımdan nasip görmeyeyim <laughs> yalan söylüyorsam. Sen bana ne dedin? Hocam dedim, bana arkadaşlarım, bir arkadaşım da söyledi.
Dedi.
Bunu buraya yapıştırırsan seni sıkıştırırlar.
Sıkıştırırlar.
Sıkıştırdılar mı samimi soruyorum.
Yani İstanbul'da çok nadir. Bir kere olmuştur.
Hayır.
Yani yok.
Kimse ya bir iki kişiyle belki karşılaşırsın.
Hiç yok. Çok herkes çok anlayışlı.
Sıkıştırırlar.
Yok.
Çoğunluğu temsil eder.
%95'i çok hiç 99'u hiç sıkıştırmadım.
%99'u hiç. Gerekçeyi bilirlerse hiçbir şekilde sana sıkıntı çıkarmazlar.
Anlayış gösteriyor. Hatta uzun süre bekleyen de oldu yani.
Taksicisi bile çıkarmaz. Minibüsçüsü de evet.
5 dakika 10 dakika olsun acele etme.
Sen park ederken değil mi?
Biz de bu yollardan geçtik. Tabii tabii park eder. Bu yollardan geçtik.
Bak stop ettiğinde kimse korna çalmıyor.
Yok.
Bu arada hala stop ediyorsun ya bugün az stop ettim.
Evet.
Ediyorsun abi, evet.
Ediyoruz.
Ama sen acemisin, normal. Ben hiçbir tepki görmedim.
Hiç yoktu bugün.
Konunun, asıl konunun, bu videoyu açıp birazdan kapatacak olduğum konunun sebebi şu abi. Türkiye'de bu işin sınavının soruları önceden veriliyor. Ha, yanlış anlamayın. Yazılı sınavının demiyorum. Direksiyon, uygulamalı sınavının soruları belli. Şurada park yapacaksın. Şurada geri manevra yapacaksın. Şurada ani duruş yapacaksın. Şurada hepsini sayıyorum işte. L park yapacaksın. Şurada rampa kalkışı yapacaksın. Ya arkadaş, sorular belli. Nerede durup nerede sinyal vereceğim ezberletiyoruz insanlara.
Doğru.
Ya gelin Allah aşkına bunu spontane hale getirelim. Her yerde eğitim yapsın insanlar. Her yerde. Ha, korkuyor musunuz? Bu eğitimi verebilecek insanları yetiştirelim önce. Hocaları yetiştirelim.
Doğru.
Bu eğitimi verebilecek ve bu sınavı yaptırabilecek insanları yetiştirelim burada oturacak. Bu insanlar da buraya direkt çıkabilsin.
Doğru.
Ehliyetiyle birlikte. Avrupalı gülüyor, yemin ediyorum gülüyor. Ehliyeti olan biri özel ders alamaz abi. Çünkü ehliyeti olan biri araba kullanabiliyordur. Ekstra ekstra için işte ileri sürüş, defansif sürüş dediğimiz şeyler için eğitim alıyor insanlar ekstradan. Ama temel, dinamik ve güvenli sürüş için insanlar özel ders, kurum içinde ehliyet öncesi alıyor. Yetersizse aldığı eğitim. Zaten diyor ki bu benim için yeterli değil. Örnek veriyorum, Almanya şartlarında benim ekstra, onlar ekstra ders diyor. Ehliyet öncesi özel ders var.
Hmm.
Ama ehliyet sonrası artık gerek kalmıyor. Çünkü ehliyeti alıyorsan bu arabayı her şartta kullanabiliyorsundur.
Doğru. Öyle olmalı.
Evet. Sonrasında yok.
Kullanamıyorsan niye veriyorlar ki zaten?
Evet ve ben bir eğitmen olarak bunu söylüyorum bak. Kendi ayağıma sıkıyorum. Ama böyle.
Doğru.
Sınavın sorusunu niye veriyorsun kardeşim? Öğret iyice, her yerde kullansın. Gelin her şeyi Avrupa standartlarına getiriyorsunuz. Ya gelin Avrupa standardının da üstüne çıkaralım. Ben iyi dersler diyorum. Kadir, sen de diyor musun kendine iyi dersler?
İyi dersler. Teşekkürler.
<laughs> Kadir vardı.